Merhabalar, bugün üreme konusunda bilgi vermeye çalışacağız. Üreme ifadesi ne demektir? Bir defa öncelikle üremeden önce bölünme kelimesiyle işe başlayalım. Olgunlaşan hücrenin yeni hücreler oluşturmasına biz bölünme adını veriyoruz. Canlıların kendine benzer canlılar oluşturmasına da üreme adını veriyoruz. Tabii ki bu bölünmenin bazı sebepleri vardır. Bölünme neden gerçekleşir? Bunlardan birincisi, hacim yüzeye göre daha fazla büyür ve bunu dengelemek amacıyla bölünme gerçekleşir. İkinci bir özellik nedir? İkinci özellik sitoplazma çekirdek dengesi. Yani nasıl oluyor? Sitoplazma normalde bu kadarken çekirdek bu kadar aşırı büyüyor. Etki alanını sınırlandırmak amacıyla bölünüp oraya bir çekirdek daha koyup bu sayede etki alanını sınırlandırmış oluyor. Üçüncüsü DNA etkisidir. DNA bölünme emrini verdikten sonra hücre sıkıntıda da olsa eğer bölünme özelliğine sahip yaralanmış bir olsa bölünme özelliğini gerçekleştirmek için elinden geleni yapar. Amiple ilgili şöyle bir deney yapılmış. Amipte çekirdek çıkarılırsa çekirdek tek başına yaşayamadığı gibi bunun haricinde geri kalan parça da yaşayamamış. Çekirdeğin yönetim ve kalıtım merkezi olduğunu gösteren güzel bir deney örneğidir bu. Özellikle çok hızlı bölünebilen hücreler vardır. Embriyo hücrelerinde olduğu gibi, vücudumuzun derilerindeki epitel hücrelerinde olduğu gibi, midede mesela benzer şekilde. Bakteri hücrelerinin de oldukça 20 dakikada bir mesela çok hızlı bölünebildiğini söyleyebiliriz. Hücre döngüsü interfaz dediğimiz hazırlık evresi ve mitotik evre denilen evreden oluşuyor. Zaten hazırlık evresi bakıldığı zaman G1, S dediğimiz sentez, G2 evreleri var. Bunların hepsinde genel anlamda hücre bölünmesine hazırlık olarak, ki bu hazırlık evresi normal bu döngülerin mitotik evreyi de düşünecek olursak tamamının %90'a yakın kısmını burası kapsıyor. Buralarda hangi olaylar gerçekleşiyor? Hücre bölünmesine hazırlık olayların büyük bir kısmı burada olacak zaten. Yani hücre bölünmesi ile ilgili zamanın büyük bir kısmı burada geçecektir. Burada protein sentezi, solunum, ATP oluşumu gibi olaylar gerçekleşiyor. Bunun haricinde bir de S dediğimiz sentez evresinde DNA'nın iki katına çıkıp kendini eşlediğini söyleyebiliriz.
Sinir ve kas hücreleri bölünme, sinir ve kas hücreleri bölünme özelliklerini yitirdikleri için bu evrelere G0 anlamında durgunluk evresi adı verilmektedir. İnterfaz hızlı tamamladıktan sonra hızlı bölünmenin de gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Geliyoruz interfazdan sonra mitotik evre. Mitoz ve sitoplazma bölünmesine oluşan bu evrede mitoz bölünmede kromozom sayısı sabit kalıyor. İki hücre oluşuyor. Bir hücreler üremeyi sağlarken bir hücreler bölündüğü zaman yeni canlı oluşuyor. Dolayısıyla bu bir üremedir bir hücrelerde. Çok hücrelerde ise büyümeyi, gelişmeyi ve yıpranan yerlerin, yaralanan yerlerin onarımını sağlıyor. Mitoz bölünme sonucunda kaç hücre oluştuğunu 2 üzeri n mitoz sayısıyla bulabiliyoruz. Yani düşünelim ki burada 3 mitoz bölünme geçirdi. 2 üzeri 3'ten kaç hücre oluşur? 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 tane hücre oluştuğunu söyleyebiliriz. Basit olarak şöyle göstereyim. Bir hücre birinci mitozu tamamladı. 2 hücre oluştu. İkinci mitozu tamamladı. 4 hücre oluştu. Bu da üçüncü mitozu tamamladığı zaman 2, 4, 6, 8 tane hücre oluşturacaktır. Bu şekilde ifade edilebilir. Kalıtsal yapıya biz DNA adını veriyoruz. DNA ve proteinden oluşan kalıtsal yapıya kromatin adı verilmektedir. Kromatin hücre bölünmesinde kısalıp kalınlaşarak kromozom dediğimiz yapıya dönüşüyor. Bir kromozomda iki kromatit bulunmaktadır ki biz bunlara kardeş kromatitler adını vermekteyiz arkadaşlar. Kardeş kromatitleri bir arada tutan bölgeye sentromer denir. İpliklerine tutunduğu bölgeler ise kinetokor adını alır. Homolog kromozom diye bir tanım var. Ne demek homolog kromozom? Biri anneden biri babadan gelen birbirine özdeş kromozomlara biz iki takım halinde bulunan diploid kromozomlar vücut hücreleri ve üreme ana hücrelerinde diploid kromozomlardır. Bir anneden biri babadan gelen şekil ve büyüklük açısından birbirine özdeş kromozomlara biz homolog kromozom adını veriyoruz. Diploid 2N kromozomdur. Vücut hücreleri ve üreme ana hücreleri, üreme hücreleri demiyorum, üreme ana hücreleri 2N'dir. Üreme hücreleri ise yumurta ve sperm hücrelerinin ise haploid 2N diploid, onu hemen yazalım. N monoploid, Haploid. Diploid hücreleri neymiş? Vücut hücreleriymiş. Ve üreme ana hücreleriymiş. Haploid ise oluşan üreme hücrelerinin haploid kromozom taşıdığını söyleyebiliriz. Ve tür içi kromozom sayısı genel olarak sabit kalıyor. Özellikle mayoz bölünme ve dölleme olaylarıyla bu sabit kalıyor gelişmiş canlılarda. Kromozom sayısının çok olması daha önce sınıflandırmada söylemiştik. Bu canlının gelişmiş olduğu anlamına gelmez. Yapısında bulunan genlerin sayı ve niteliği türün özelliklerinin oluşumunu sağlayıcı özelliklerdir. Mitoz bölünme az önce de ifade ettiğimiz gibi ana hücrenin bölünerek iki tane yeni hücre oluşturmasına mitoz bölünme diyoruz. Temel olarak hangi aşamaları vardır? Metafaz, pardon, önce profaz var, metafaz var, anafaz var ve telofaz aşamaları var. Bu dört aşamada bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Profaz evresi ile ilgili ilk etapta şunu bilmemiz gerek. Kromozom haricinde pek çok şeyin eridiği aşamadır. Erime aşaması. Metafaz denildiği zaman ekvator denilen orta bölgede dizilme aşamasıdır. Anafaz denildiği zaman aklımıza ilk gelmesi gereken şey ayrılmadır. Telofaz da profazın tersi, parçalanıp yok oluyordu. Burada ise tekrar oluşum aşamalarını ifade eder. Temel birkaç kelimeyle ifade edecek olursak böyle. Detaylı olarak ifade edecek olursak şöyle, hücrenin ortasında bulunan şurada gördüğünüz çekirdek zarı erir, şuradaki çekirdekçik kaybolur. Kromatin iplikleri kısalıp kalınlaşarak kromozom dediğimiz yapıya dönüşür. Sentrozomlar bölünüp hücrenin zıt kutuplarına gider ve kromozomlar ipliklerine bu şekilde bağlanır. Metafaz. Mitoz bölünmede metafaz aşamasında kromozomlar şu şekilde yan yana dizilir. Yan yana ifadesi neden vurgulayarak söyledim? Çünkü mayozun ilk aşamasında kromozomların karşılıklı dizildiğini ifade edeceğiz. Tekrar ediyorum. Mitozun metafaz aşamasında kromozomlar yan yana orta bölgede dizilir, ipliklerine bağlanır arkadaşlar. Yan yana kelimesi burada temel anahtar kelimedir. Kromozomlar en belirgin olarak orta bölgede dizilip en belirgin olarak bu aşamada metafaz aşamasında görülür.
Anafaz aşamasında ise burada mesela 3 kromozom mu çizdik? Kromozom oluşturan ayrılma aşamasıydı. Yarısı kromatitler yani. Zıt kardeş kromatitler zıt kutuplara doğru ayrılır. Demek ki çarpıyı oluşturan her bir kromatit nereye doğru ayrılıyor? İpliklerinin kasılmasıyla zıt kutuplara doğru ayrılmış oluyor. Hangi aşamada? Anafaz ayrılma aşamasında. Ve bunun sonucunda kardeş kromatitler zıt kutuplara ulaştığı anda anafaz evresi biter. Sentromer bölünme gerçekleştirir. Sentromer bölünür. Telofaz aşaması pek çok şeyin profazın tersi olarak pek çok şeyin tekrar oluştuğu, çekirdek zarının ve çekirdekçiğin tekrar oluştuğunu, kromatin ipliği kromozoma dönüşmüştü. O zaman buradan kromozomlar tekrar burada ne oluşturacak? Kromatin ipliğini meydana getirecek. Bu evrenin sonuna doğru sitoplazma bölünmesi tamamlanmış olur. Sitoplazma bölünmesine biz ne ad veriyoruz? Karyo çekirdek demektir. Karyokinez çekirdek bölünmelerini anlatıyor. Sitokinez nedir? Sitoplazma bölünmesi. Üniversitede sık sık bu ifadeler yoğunluklu olarak karşımıza çıkan soruların içerisinde gelmektedir. Hayvan hücrelerinde şöyle ortadan sitoplazmik boğumlanma ile nerede oluyormuş? Hayvan hücrelerinde nasıl gerçekleşiyormuş? Sitoplazmik boğumlanma ile ikiye ayrılıyor. Bitkide ise dışında hücre duvarı olduğu için dış kısmında hücre zarının dışında şöyle sert hücre duvarı olduğu için iplikleri tabii ki sentrozom olmadığı için onun yerine sitoplazmadaki bazı protein yapıları ki bunlara biz mikrotübül diyoruz. Mikrotübüller tarafından iplikleri meydana geliyor. Onu belirtelim. İplikleri başka bir yapıdan oluşuyor. Asıl konuya dönelim. Sitoplazma bölünmesi hayvanlarda sitoplazmik boğumlanma ile oluşuyor. Bitkilerde ise hücre duvarı olduğundan şöyle bir ara kısım oluşuyor. Buna hücre plağı, ara bölme diyoruz. Bazı kaynaklarda ara lamel ifadesi de falan geçiyor. Bunlar da aynı şeyler. Bu şekilde ikiye ayrılıyor ve sonuçta sitoplazma bölünmesi her ikisinde gerçekleşmiş oluyor. Hücre bölünmesine devam et ve durdur sinyalleri son derece önemli ifadelerdir. Onu belirteyim. DNA hasar görürse hücre kontrolsüz büyüyüp çoğalabilir ki biz buna ne ad veriyoruz? Biz buna kanser adını veriyoruz.
Ki bir tümör bulunduğu yerde büyüyor ve başka yere yayılmıyorsa iyi huylu selim tümör, diğer doku organlara kan ve lenf yoluyla yayılıyorsa ki metastaz diyoruz bunlara, bunlara da kötü huylu tümörler diyoruz. Kansere neler yol açabilir? Şöyle bir bakalım. X ışınları, kötü alışkanlıkların oluşturduğu kimyasal ve diğer etkiler, radyasyon, ultraviyole ışınları, kimyasal maddeler, pH, sigara, alkol, kanser oluşum nedenlerindendir. Kimyasal maddeler, hatta ve hatta kolonya mesela bayağı iyi bir dezenfektan. Onun içerisindeki bazı koku maddelerinin bile kimyasal petrol türevleri sonucunda oluşabilen bazı sentetik maddeler olduğu, onların bile zarar vereceğine dair ifadelerin olduğunu bazı kaynaklarda görebilmekteyiz. Kimyasalları günlük hayatta mümkün olduğu ölçüde azaltmamız tabii ki gerekiyor. Daha doğal yaşama ve beslenme açısından. Gelelim eşeysiz üremeye. Eşey burada kelime olarak üreme hücresi demektir. Eşeysiz üreme hücresi olmadan, olumsuzluk eki, erkek ve dişi üreme hücresi olmadan, o zaman erkek ve dişi üreme hücresi olmuyorsa tanımımız nedir? Bir canlıdan aynı özellikte yeni canlı veya canlıların oluşmasına denir. Çevre şartları değişirse aynı özellikte olduğu için çevre şartlarına daha dayanıksız olduklarını söyleyebiliriz. Eşeysiz üreme çeşitlerinden birincisi bölünme. Basit olarak bakterilerde ikiye şu şekilde bölünüyor. Arkelerde ve protist denilen bir hücreli canlılarda görülebilir. Bölünme sonucunda sitoplazma miktarı ve organel sayısında farklılık olabilir. Sporlanma, çiçeksiz bitkiler, mantarlar ve sıtma hastalığını meydana getiren plazmodium dediğimiz bir hücreli canlıda görülebilir. Sporların dışında kalın bir örtü vardır ve yeni canlı oluşturabilme özelliğine uygun yapılardır sporlar. Uygun ortamlarda su alarak hayatsal faaliyetlerin arttığını sporlar için söyleyebiliriz. Sporlar yeni bir canlı oluşturabilme özelliğine sahiptirler. Tomurcuklanma denildiği zaman bitkinin tomurcuğu aklımıza gelmesin. Ne aklımıza gelecek? Bir hücrelilerden bira mayası tomurcuk şeklinde bir çıkıntı oluşturur ve bu çıkıntı gelişerek yeni bir canlı meydana getirir. Bu canlı ana canlıya bağlı kalabildiği gibi ayrı da ana canlıya bağlı kalırsa koloni dediğimiz büyük gruplar oluşturuyor. Ayrı da yaşayabilir.
Hidrada ise yine tomurcuklanmayı şöyle bir tomurcuk şeklinde yapı oluşturarak bu canlının tomurcuklanma ile çoğaldığını omurgasız hayvanlar grubundaki canlılardan biri, deniz analarının da bulunduğu sınıflandırmada anlattığımız bir diğer konu. Geliyoruz arkadaşlar buradan vejetatif üremeye. Vejetatif üreme ne demektir? Bir bitkinin kök, gövde, dal ve yaprak gibi herhangi bir parçasından yeni bitkiler oluşmasıdır. Çelikleme. Mesela şu çelikleme ile ilgili videolarımız var ki kesiyoruz. Uygun ilkbahar zamanları mesela buna en müsait zamanlardan biri. Bunu olduğu gibi toprağa dikiyoruz ve buradan aynı özellikte yeni bir bitki meydana geliyor. Bu sadece dal olarak düşünmeyin. Kök parçasından da yine çelikleme yapılabildiği ifade edilebiliyor. Dediğimiz gibi gül bunu örnek, nar, kavak ve söğüt diğer örnekler var. Patatesin yer altındaki gövdesindeki gözlerden üremesi yumru gövde ile üremeye örnek gösterilebilir. Soğanlar toprak altındaki kalın gövde uzantıları olan soğanlarla çoğalma, soğan, zambak ve sarımsak örnek gösterilebilir. Sürünücü gövde ana gövdedeki dal ve gövdedeki gözlerden çoğalma şeklindedir. Sarmaşık ve çilek bunu örnektir. Çileğin bitkisi şöyle oluyor. Şuraya bir dal atıyor. Attığı yerden tekrar köklenip oradan yeni bir bitki oluşturabilme özelliğine sahip olmakta. Doku kültürü diye bir ifade var. Bitkilerden elde edilen parçaların özel besin ortamında aynı özellikte yeni bitkiler oluşturmasıdır. Hücre yığınlarına kallus adı verilmektedir. Aşılama, göz aşısı özellikle tomurcuklanmış parçanın alınarak başka bir bitkiye aktarılmasıdır. Kalem aşısı da şöyle bir kenarları inceltilip düz olarak kesilen başka bir bitkinin içi açıldıktan sonra oraya aşı macunlarıyla yapılan bir yöntemdir. Bunlarda da aynı özellikle bitki oluşumu gerçekleşiyor. Partenogenez, döllen asıl olarak arılarda, kelebeklerde, yaprak bitlerinde, su pirelerinde görülebiliyor. Doğal olarak ve deneysel olarak gerçekleşen partenogenez söz konusu olabilmektedir. Asıl tanım nedir? Döllenmemiş yumurtadan yeni bir bireyin oluşmasıdır. Bal arılarında kraliçe arı 2 N kromozomludur ve bu mayoz bölünme geçirdiği zaman N kromozomlu neleri oluşturuyor? Yumurtaları, yumurta hücrelerini meydana getiriyor. Ve bu yumurta hücreleri döllenmeden gelişirse partenogenez budur. Ne oluşuyor? N kromozomlu erkek arı oluşuyor. Erkek arının Kromozom sayısı N, bu mitoz bölünme geçirecek. N mayoz geçiremez. N kromozomlu spermler meydana geliyor. Bu N kromozomlu spermlerle yumurtalar, başka diğer yumurtalar birleşirse 2N dişi arılar oluşuyor. İyi beslenirse bu kraliçe, normal balla beslenirse kısır 2N işçi arı meydana gelmiş oluyor arkadaşlar. Buradan geçelim eşeyli üreme. Eşeyli üreme bir diğer ifadede dersimizde ifade edelim.